Merhabalar. Bu videoda Ticari 1'de temel ve ticari fatura senaryolarını anlatacağım. Öncelikle menüden fatura modülüne tıklıyorum. Satış tipinde fatura ekleden fatura türümü seçiyorum. Ben şu an toptan satış faturası ile işlem yapacağım. Bir cari ekliyorum. Cari hesap seç dediğimde eğer yeni bir kayıt oluşturacaksam artıdan oluşturuyorum. Ben kayıtlılardan biriyle işlem yapacağım. Sistem vergi kimlik numarasından e-fatura mükellefi olduğunu anladığı için e-faturayı seçili şekilde getirdi. E-fatura senaryo tiplerimde ise temel fatura, üstüne tıkladığımda ise ticari fatura oluyor. Peki bunlar ne demek? Temel fatura karşıya direkt onaylı şekilde giden fatura şeklidir. Ticari fatura ise karşı tarafın 8 gün boyunca kabul etme veya reddetme hakkı vardır. 8 gün içinde herhangi bir cevap vermezse otomatik olarak kabul edilir.